Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Bubble Trouble'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Yanımda Burak var. Merhaba de.
Selam beyler.
İki kişilik oynayacağız.
Kanka hadi bakalım hangisi?
Two player. Sen hangi V S D'den mi oynayacaksın?
Kanka aynen ben onu oynuyorum.
Tamam.
Ben bu taraftayım.
Tuş, fırlatma tuşu. Space, tamam.
Sen de ismini koy.
As as as.
Kanka bu ne? İki tane oldu.
Ya biliyorum, şey yapmak için. Şuna basınca şey sıksın diye. Kooperatif. Tamam. Hadi.
Lan oğlum Allah belanı. Kanka kalkıyor.
Allah cezanı versin.
Allah belanı. Kanka süre var ya, süre var.
Ah!
<laughs> Dur bekle, geliyor.
Kanka ne yaptın?
Hop.
Hadi.
Evet yaptık.
Tamam. Güzel oyun aslında.
Aynen.
Hey, ben kaptım.
Pezevenk.
<laughs>
Lan oğlum. Deli.
Abi ben şey yapmıştım. Ya hadi be, sana geldi.
Kanka biraz sesli konuş. Kamera sesi.
<laughs>
Kanka benim sesim geliyor mudur sence?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ona bakarız artık ve ona göre de kamera mikrofonu şey yaparız.
Neyse ben yüksek sesle konuşayım da. Oha ebesin şeyi geldi.
Abi ebesinin şeyi geldi. <laughs>
Bilgisayar.
Ya bana çarptı.
<laughs>
Evet, tamam düzeliyor. Bir dakika. Kanka dur, ölüyoruz.
Kanka öldük.
<laughs>
Kanka gel battle yap yapak battle.
Battle mı?
Battle battle.
Ha, savaş.
Kapışak. Kim daha fazla patlatacak? Kim daha fazla? Kim daha fazla? Alıp ben Allah be.
Aha ben kazandım, yes. otuz altı level. Aha.
otuz altısında oynamayız ya.
bir bir oldu.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Lan, lan, lan.
Abi videoda ne alaka şimdi Adana merkez?
Ne?
Ve yes, yine ben kazandım.
Elma. Aslan aslan wins. Aa, bunun gözü kapalıyken vuramıyor muyduk? Nasıldı? Gözü açıkken mi vuruyorduk?
Evet, gözü açıkken vuruluyor bunlar.
Ben vuracağım lan.
Abi yine ben kazandım ya. Ne kadar da proyum.
Ya bir sus, bilgisayar kasıyor yoksa sen. Benim bilgisayardan girecektik de kafayı yedi işte, sorun o. Lan lan patla lan, patla lan. Evet.
Lan ben alacağım.
<laughs> Yes.
Pislik, pislik, pislik. Seni lanet pislik.
Bana pislik deme. Abi hepsini... Abi bunların gözleri kapalıyken istediğiniz gibi içinden geçebilirsiniz yani, sorun olmuyor.
Ee, sağ ol ya, bilmiyordum.
Bak.
Oo tam isabet. Oo headshot. Oo. <laughs> Oh my. Ben daha fazla patlatacağım. Ben daha fazla patlatacağım.
Beach. Beach.
Evet ben kazandım.
Beach.
Ben kazandım. İşte al onu.
Hayır ben.
Al onu patlat. Umurumda değil çünkü ben kazandım. dokuza beş.
Hayır kapat.
Ama patlatmayı düşünüyor musun? Hadi ben on olayım. on iyi.
Abi hadi patla ya.
iyidir. on iyidir. Al. Yeah, ben kazandım.
Ya hayır be.
beşte bitsin kanka. Videoyu
Peki. beş dakika mı olsun?
O o. Kanka hayır beşte bitsin. beşte sen şu an mesela üç, dört oldun. Bir tane daha alırsan kazanırsın.
Hı.
Allah belanı. Allah Allah.
Abi en zorunu oynay, en kötüsünü oynayak mı? Neyse ben kazandım. As as as.
Dur lan kısa oldu biraz daha oynayalım.
Abi ben bu buz pateni yerlerini seviyorum lan.
Eee yedide bitsin ya da.
Kanka şunu al, şunu al.
Oh oh oh. Çut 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 çut.
Çü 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 çü.
Bırak lan ben yaptım.
Eee kanka güneş almış olabilirim kanka yani.
Ha?
Güneş aldım ve hepsi pat.
Güneş alınca ne oluyor?
Hepsi en küçük balonlara dönüyor. Abi nasıl proyum ya. <laughs>
Ya yedi oldu çocuk ya. Hadi onda bitsin, onda lan kısa sürüyor video.
Bir on dakika çekebiliyoruz zaten. Şunlara vuramayız.
Eee yediye üç oldu lan. Yalnız sen bana bayağı bir koydun şu an. Anam.
Onu...
Oha bu ne lan?
Kanka onlar patlamıyor, demir onlar.
Neden başlasın? Yani ayıp değil mi bu?
Hoppa.
Adamsın. <laughs>
Oo, bitch. Patla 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 patla.
Ha tamam ben yaptım ben yaptım. Lan
Hayır. Kanka benimki.
Allah beni. Lan kaç.
<laughs>
<laughs> Kanka bak şimdi yapacağım seni.
Abi.
Ben ben aa, aa bana az geldi, bana az geldi.
Abi tamam gelme. Gelme balon gelme.
Dar.
Hop. Abi yıldız çıksın ya, yıldız.
on üçe on üç yalnız şu an. Durum kritik.
<laughs>
E sen dokuz oldun şimdi. Ne değişti?
Aa bunda bu bunlar yer çekimsiz balon. Ananı.
Evet. Ben kopar kere.
Zıptı çıktı, zıptı çıktı. <laughs>
<laughs>
Abi oyunda zıplama.
Kanka dur. Gerçek hayattaki şu ne? Bak arkada bir tane bir şey var. Şu şu kanka. Za işte oyalama.
<laughs> Salak.
Hadi on ikide bitsin ya. Öf. Patlamıyor.
Abi ben bunu <gasps> onu sikeyim.
Ananı. O o o o.
Arada beş fark var abi. Ve dört dakika yok, dört dakika değil lan, üç dakikamız var.
Allah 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 Allah. Ya şu buzlu yarayı sevmiyorum. Allah.
Ben sanki çok seviyorum da.
Asla asla reis.
Oo beach.
Tamam kanka kazan kazanmadım, bir sayın kaldı. Hadi on beşte bitsin. <laughs> Oğlum video uzun sürsün diye lan yedi dakika oldu daha.
Abi dokuz dakika çekebiliyorum zaten. Kapatıyor kendine.
Video boka gitmesin diye. Kanka az kalırsa ben kendimi yakarım da on beşte bitsin diye. Ana ana.
Abi o zaman senin üç kere ölmen lazım yani. Üç.
Aha. Daha değil.
Sen ciddi misin?
<laughs> Bilerek verdim kanka, anlatabiliyor muyum ya? Bilerek verdim ki
Ay o.
bir sayın kaldı anası.
Anasının gözü.
Ana. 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 M ne lan?
Ana me heh, yavaşlatma o kanka.
M ne? Kanka ben aldım. Ama sana niye yavaşlatma geliyor? Ben aldım.
Çünkü ben de aldım.
He.
Yes.
Neyse arkadaşlar bu bölümden de bu kadar.
Bir, bir dakika daha çekebiliriz aslında.
Kanka boş ver ya. Boş ver ya. Ya boş ver işte gitsin.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun da daha sonuna geldik.
Aa sen gitmişsin.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın.
Bye bye.